Birazdan aşağı ip kalacak. Siz de zaten görebilirsiniz notları.
Valla bende öyle bir maske var ki.
Şu an yeri sabit gidebilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee, sanırım notlar ip kalacak.
Bugün arkadaşlar pasta yiyoruz.
Oradan ilerleyelim, ben size söyleyeyim.
Ya bende de maske çok da hep yırtılıyor, hep yırtılıyor.
Teşekkür ediyorum. O zaman hemen yavaştan ilerleyelim oraya doğru. Tamamdır.
Ben de hiç dışarı çıkmadım.
Anka biz de köylülere gidelim ve
Meyveli pasta.
Bir de çok ince mesela şunlara
kurtarmamız eşyaları çalıştıralım.
Görüntülü sohbet.
bakıyorum acayip ince. Karşı taraf.
Teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün oldu.
Anka ben oynadım fena.
Mesela bunda hiç şey de yok.
Yapma, ne yapıyorsun? Ağzına ne sokuyorsun telefonu ya?
Yine bugün fotoğrafçıyı oynadı.
Yavrum bak döveceğim bak ha.
Ankara'yı oynadı.
Sana oynama diyorum. Düzgün dur ya Allah'ını seversen bak.
Coğrafi oynadı. Yine Vallahi var ya çok güzel bir Aynen abi.
Beni üzüyorsun. Üz- üzüyorsun ama bak beni. Üzüyorsun beni bak. Tele- telefonu pastanın içine soktu <laughs> anasını sattım yerinde.
Balık
Ya bırak şu telefonu. Bir şey yerken telefonu bırak.
Evet, <laughs> Evet.
Sana her zaman diyorum yemek yerken önceliklerini bil. Önceliklerini.
Evet, bu videomuza bol bol like istiyoruz sizlerden gerçekten.
Bana her e, abim bir telefon aldı bak anasını belleyeceksin abinin telefonu.
Bu arada arkadaşlar ve Ankara Hediye'ye çok teşekkür ediyorum.
Ondan sonra bok görürsün bir daha telefon.
Ee, bu kadar arkadaşlar.
Pasta yerken pastanı ye ilk başta. Her tarafını pasta yaptın telefonun.
Ne yapayım? Yani tek istediğim kesinlikle balık kabağı da bundan görebilseydi.
Cadı.
Onu evde bıraktım bu sefer.
Önüne bak pastanı ye artık.
Bir şey olmaz. Bir dahaki bölümlerde e, gelmeye devam eder.
Pasta pasta dedim durdum bugün.
Bu arada kahramanlar kurtarın bak izleyebilirsiniz.
Pasta aşermiş hamile karılar gibi hadi ye bakalım artık işte.
Kahraman kurtarıcılara e, bayağı yoğun ilgi var.
Aldık bak istediğim istediğim pastayı da.
Çok teşekkür ediyoruz izleyen bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize. E, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Like atmayı unutmayın.
Boğaz durmuyor mübarek.
Görüşürüz.
Gece geç yattım Batuhan galiba yine.
Düzeltemedim gitti.
Yeni bir mesaj var.
Neyse zaten bugün pazar günü ya.
Kurtarma ekibi YouTube.
Ne ne bugün bugün cumartesi günleri bile sapıtmışsın ama.
on Mayıs Atatürk ve Alparslan Ordu'da Atatürk Lisesi öğrencileri bir gösteri düzenledi. Gösteride çeşitli yöresel ve modern dansların yanı sıra bir de bando gösterisi olacaktı.
Pazartesi günü girerken düzeltirim.
Oğlum oynayıp bak.
Ancak bando grubundaki öğrenciler zombi
Tak şu şeyin kılıfını.
Oha, telefonun
saldırısına uğradı.
Tak kılıfını şunu.
kılıfı ilk defa çıkmış.
Tak kılıfını oynayıp durma. Otur düzgün pastanın işini dökeceksin bak yere.
Görevli onları okuldan güvenli bir şekilde çıkartıp gösteri alanına yetiştirdi.
Düzgün yiyerek de konuşacaksan konuş. Oynayıp durma.
Okul çevresinde zombi dışında da yaratıklar olabilir.
Sana diyorum.
O yüzden çok dikkatli olun.
Tamam dur bir ya.
İyi şanslar.
Takıyorum kılıfını.
Of çok kalabalıklar abi ya.
Ay al koyamadım telefonu be.
Anka sorma ya. Şu önümüzdeki polis arabasına da saldırdılar. İçindeki polisleri de kendilerinden yaptılar ya. İçerideki çocukları kurtarmamız lazım Anka.
Murathan telefonla oynama anneciğim.
Dikkatli olmak zorundayız.
Anne kılıfını taktım.
Çocukların çok, çok kalabalıklar. Aynen. Bizim çocuklar onlara karşı savunamaz ki.
Ha tamam. E,
Anka hadi kıyafetlerimizi giyelim ve onların arasına çıkalım.
çok cırıl cırıl yapıyor anneciğim, çok kötü oluyor şeyi.
Al.
Sesi çok berbat çıkıyor.
Tamam.
Anladın mı sen öyle yap yaptıkça?
Sen kürek atsana.
Kılıfı takıyorum.
Tamam. Anka çocukların nerede olduğunu biliyor musun? Hayır, hiçbir fikrim yok.
Ama spor salonunda çalışma yapıyorlardır büyük ihtimalle.
Ee,
Sonuçta bando takımı abi.
Ee, haritaya baktığım zaman şu tarafta kalıyor spor salonu.
başka ne var ne yok bakalım?
Oraya doğru
Ben YouTube izliyorum,
Gençler.
gitmemiz lazım ama zombiler ve geriye kalan diğerleri bizi bayağı
YouTube.
Anlatsana Batuhan'ım.
engelledi.
Ve tabletten video çekiyorum.
Acele edersek oraya ulaşırız.
Çok yavaşlar zaten Oğuz.
Ne oldu?
Bence yetişebiliriz.
Aynen. O çocukları kurtarmalıyız. on dokuz Mayıs'a yetişecekler. Hadi.
Murathan.
Efendim.
Oğuz dikkat et, arkanda bebek var.
Seni seviyorum.
Anka sıkıştırıyorlar.
Neredesine?
Durmadan ye anasını satayım. Durmadan ye.
Bunların sayısı gittikçe kalabalıklaşıyor.
Çabuk binanın arkasına gitmeliyiz.
Ondan sonra ben kiloluyum anneciğim. Ben çok kilo aldım anneciğim.
Etrafı kapamışlar. Dikkat et Creeper.
Tamam tamam tamam. Öndeki girişleri tamamen zaten kapatmışlar.
Pastalar, börekler.
Sadece arkadaki girişten girebiliriz. Mermiler
Oh!
Oğuz burada da dolular.
da normalse.
Hayat sana güzel.
Anka yapacak bir şey yok.
Evet, hayat bana güzel. Size kolay da bize zor anasını satayım.
Aman Allah'ım.
Siz geziyorsunuz.
Aman Allah'ım.
Siz geziyorsunuz.
Sana güzel olsun tamam.
Siz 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 şey yapıyorsunuz, geziyorsunuz,
Gözümüz yok hayatında.
Oğuz çocuklara bakalım.
geziyorsunuz, tozuyor, tozuyorsunuz.
Onların orada
Anka burada değiller.
Biz burada hapis kalıyoruz.
Burada olsalardı görürdük.
Allah Allah. Sizi kim durduruyor?
O zaman binanın üstüne buradan bağlantılar mı?
Bugün çıkabilirdiniz babanla.
Biliyor musunuz?
Hava çok güzel.
Ya
Sen
Şu an sağda bir yol
çık.
de baban gibi oldun ha.
var. Oraya dönebiliriz.
Çok konuşuyor herhalde senin yanında.
Anka
Evet.
Gereksiz gereksiz.
doğru yol bu tarafta.
Aynen.
Yalnız dikkat et, zombilerle dolu biliyorsun ortalık.
Aynen. Çok dikkatli olalım.
Bunlar telefonları niye yanına almamışlar?
Abi okuldayız sonuçta. Bir de o üniformaların cepleri yok. Çocuklar yanlarına taşıyamamıştır.
Doğru söylüyorsun. Oo, Anka kaynıyor burası.
Güzel çıkmış fotoğrafları Murat'a.
Oğuz vurma vurma Oğuz.
Bakın.
Evet. Pasta da taze yapmışlar adamlar belli.
Anka geri kaç. Anka, Anka geri kaç.
Seni
Anka burası iptal. Aşağıdan kazarak gitmeliyiz.
nereye? Tamamdır.
Hadi.
Evet, bunları da şey yap.
Ah.
Yanında ışın var mı hiç?
Böyle şey gibi ısır.
Dur la.
Yavaş yaklaş.
Böyle acele görevler var ya.
Isır portakalı ısır.
Dur la.
Yavaş şimdi sağa sola dökeceğim.
Oh!
Çileklerini de top gibi ağzına.
Ben en çok kivi, kivi seviyorum.
Al al kivi.
Yukarı doğru, yukarı doğru gel.
Anka iniyorlar.
Oğuz yukarı kaç.
Lanet olsun. Çocukları kurtarabilir. Anka yukarı doğru kaç. Hepsi buradan geçiyor.
Ay.
Oğuz peşindeler.
Harikasın.
Pasta yediğini göstermek için mi aradın bizi sen?
Anka bir şansımız yok.
Evet.
Ha?
Evet.
Bak ya. Mikrop.
Nasıl mikrop ya? Ben mikrop değilim.
Çocuklar neredesiniz?
Evet diyor bir de.
Oğuz bak benim kapılar var. Bunlar olabilir mi?
Bir de evet diyor. Allah'ım ya Rabbel Alemin. Ne demek evet?
Koridorda hala varlar yalnız dikkatli.
Çocuklar.
Ha.
Önündeki pastayı ye. Oyun ettiriyor zengin.
Neredeler?
Görgüsüz müsün sen?
Çocuklar.
Ha, evet de bir de. Bir daha evet de.
Evet.
Ha, evet.
Abi.
Sonuçta olabilirler. Sonuçta aşağıdan geliyorlar
Ne?
Efendim.
Sen ne yapıyorsun kameran kapalı?
olabilirler.
Abin
Hayat sana güzel diyorum. Evet diyor.
uyuyor abin abin uyuyor.
Pasta yemek için mi aradın diyorum.
Batuhan Karakuzular ne zaman geliyor lan?
Göster.
Çocuklar nerede?
Ne?
Efendim?
Karakuzular ne zaman gelecek?
Sese gelirler. Sakin sakin
Abi
Bir daha söyle,
olacaklar.
yok ya.
duyulmadı.
Kara kuzular ne zaman gelecek diyor babam.
Bir daha söyle bak.
Vallahi sesiniz gidiyor, anlaşılmadı.
Bak.
Onu onu bırak Batuhan. Alev Alev dizisi var ya.
Evet.
Oradaki bu Masum Masum var ya.
Evet.
O adamı iki, iki bölüm sonra mı ne, üç bölüm sonra mı öldürecek öldürecekmiş o kadının kocası. Ondan sonra tekrar şova gelecekmiş yani.
Evet. Evet biliyorum. Sen şeyi ne dedin? Az önceki dediğini duymadım.
Anka kesinlikle diğer
İşte onu dedim. Kara kuzular ne zaman gelecek dedim.
He.
Aa, aa, ayılamamış daha.
Bitireceğim lan pastayı, dur.
Ama aç gözlüsün aç. Babanın yediği pastada bile gözü, gözü var bunda.
Kapının arkasındalar.
Kimin?
Babasının yediği pastada gözü var. Bitireceğim pastayı diyor.
Allah Allah. Murathan sen ne fenasından.
Allah Murat abi pasta masta yiyorsun da pasta yediğin adam akıllı yemek ye. Hep böyle abur cubur yiyorsun. Sonra manyak gibi kilo alıyorsun yani.
Ben kilo almayı severim.
Acayip kilo almışsın evet. Birazcık artık kendi yediklerine içtiklerine dikkat etmen lazım. Yoksa kimse beğenmeyecek seni bak.
elli sekiz kilo olduk, elli sekiz.
Ha elli sekizsindir kesin Murat abi.
Aha.
<laughs> Yok beş yüz.
elli sekizim. elli sekizim.
<laughs>
İşlere bak ya.
elli sekizim ulan.
Batuhan'ım.
Nereye
Efendim anne.
Ne yapıyorsun?
Bu kadar büyük okulun içinde nereye çocuklar?
Ne yapayım anne? Gelen mesajlara bakıyorum.
Ben sana bir tane Cem Karaca'nın şeyini attım anneciğim. Çok güzel, onu mutlaka izle.
Tamam.
Şimdi yaptığın yerden bile izleyebilirsin. yirmi sekiz dakika mı ne?
Tamam.
O kadar güzel ki.
Tamam.
Onun böyle biri ufak bir hayatını yapmış. Çok güzel ama ya.
Anka hiçbiri burada yoklar.
Sadece FETÖ'cüymüş biliyor musun Cem Karaca?
Korunakta bir iki tane oda vardır genelde okullarda.
Ona çok şaşırdım.
Bir odası olabilir.
Ama tabii FETÖ'nün ne olduğunu bilmeden öldü adam.
Anka onları buldum.
Ne olmadan?
Anka yanıma gel.
FETÖ'cüymüş, FETÖ'cü.
Burada şu anda zombi yok.
Anladım.
Çıkartabiliriz. Yanıma gel.
FETÖ'cüymüş ama FETÖ'nün yüzünü görmeden öldü diyorum.
Anladım.
Sakince bekleyin.
Görseydi kesinlikle karşı çıkardı diye düşünüyorum. Çünkü ben Cem Karaca'yı seviyorum. Öyle boktan biri olduğunu zannetmiyorum yani.
Çilekleri bile at ağzına top top.
Tamam.
Anka bir bakacağım. Şu camı kıracağım ilk olarak.
Murathan Kaplan.
Orayı...
Güvenli gözükmüyor.
Efendim.
Ön kapıdan geçmek.
Sevgili oğlum.
Aslında burada sabahlayarak da bekleyebiliriz onlarla birlikte.
Evet.
Sabah olduğu zaman sayıları azalacaktır.
Senin götünü yerim.
Daha rahat bir şekilde çıkartırız.
Popo.
Duydun mu?
Mantıklı.
Poponu yerim.
Gün içinde
Şakanı yerim.
Isırırım o beyaz götünü.
O zaman ilk olarak şu çocukları kilitlerinden kurtaralım.
O selülitli götünü yerim. Selülitli. Kesin selülitlidir orası.
Utku ne oldu lan? Görüyor musun? Biz de pasta yiyoruz burada. Sen böyle balon balon kurmuşsun, böyle Minecraft şeyleri
Ya.
Anka şuraya girip burada güvenli mi diye bakacağım.
kurmuşsun. Yani biz de pasta yiyoruz yani kardeşim.
Batuhan geç mi yattın gece aşkım?
Burası dolu. Anka bu çocukları alıp yetiştirmemiz lazım en iyi bir şekilde.
Uyuyamadım ya. Düzeltemedim.
Ne?
Allah Allah.
o dediğim gibi
Çilekleri at ağzına soktu.
Bazen bana da oluyor öyle.
Tamam.
ön kapıdan çıkmak. Çünkü araç da hemen ön kapımda.
Hafta, hafta içine girerken düzelt, düzelt.
Anka ben ön kapıyı temizleyeceğim. Sen de onları yavaştan getirmeye çalış, tamam mı?
Oluyor anneciğim bazen.
Hadi gelin bakalım.
Murat nasıl gidiyor zayıflama?
Demir kapıyı parçalayacak.
Vallahi ben iki, iki kilo vermişim zaten ben.
Ne?
iki kilo vermişim ben diyor.
İki kilo mu?
Ee,
Korkmanıza gerek yok. Hadi çıkalım.
Hadi ya. Kaçıncı gün senin?
benim sekizinci gün.
Anka beni duyuyor musun?
Ha, oo.
Benim on beşinci gün.
Hepsi gitmiş. Ön kapı tamamen boş şu anda.
E,
Onu bırak.
Buradan çocukları rahat bir şekilde çıkartabiliriz.
şey iştah durumu iştah durumun nasıl?
Vallahi hiç kar, sabah kalktığım zaman karnım marnım hiç aç olmuyor mesela. Ama mecbur sigara içeceğim diye yiyorum birkaç bir şey. Hiç yemek yemesem yemeyeceğim yani.
Anka sabırla hadi.
Şey sabah kahvaltısı yap ama o önemli.
Yaptık işte. Hatta yumurtanın bir şeyi duydum.
Buradan nereye gideceğim?
Yumurtanın beyazı da iyi de içindeki sarısı da değişik bir, bir malzeme e, yağ yakıcı bir şey varmış.
Görüyorum.
Yumurta, yumurta sarısı da şeymiş, etkiliymiş
Ee,
Çok teşekkürler.
yani.
Takipte kalmayı unutmayın.
ben yumurtayı çok seviyorum ya. Ben yumurtasız kahvaltı düşünemem.
Like atmayı unutmayın. Ayrıca Atatürk'ü anmak
Vallahi işte ben dediğim gibi yapıyorum işte yo, iki buçuk üç, üç kaşıklık mesela yoğurt koyuyorum, çırpıyorum onu.
Ve on dokuz Atatürk'ü anmak on dokuz Mayıs Ankara'yı çok Ee, biz de on dokuz Mayıs'a yetişmeye çalışan bir bando
Hatta bak fotoğrafını atayım da gör.
Ama ekran turuncu gibi.
takımını Ankara ile birlikte güzel bir ve onlar birazdan gösteriyor.
Bak göstereyim sana, atıyorum bak şimdi. Ben çektim fotoğrafını onun.
Evet.
Bak atıyorum göreyim bak. Bak geldi.
Ama bu gösteriyi biz göstermeyeceğiz.
İki kilo mu vermişsin?
iki kilo vermişim ben. yüz beş yüz beş yüz.
Aa, öğle yemeği, akşam yemeği falan yiyor musun?
Yiyorum tabii, yemem mi ya? Çekirdek yiyorum ben. Ondan sonra normal yemek yiyorum.
Dım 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 değil miydi?
El
Yani her şeyi yiyorsun, kısmadın yemekten öyle mi?
Baba sen de bunu koysana.
kes kesmedim.
Seninki biraz şey oldu ya, Ramazan
Bunun da bunları da
İştahın kapanmadı mı?
Ha, bir de mani.
Ya diyorum ya, ara sıra mesela aklıma getirdiğim zaman yeme, yiyesim geliyor mesela. Normalde aklıma gelmiyor. Ama canım illa bir şey istiyorsa kalkıyorum yiyorum mesela.
Kurtarıcıların gelmesini istiyorsanız
bu da son.
E sen bunu akşam yemiyor musun?
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi mi yiyorsun bunu?
Ben şimdi değil mesela, ben şimdi bak pasta yedim mesela örneğin.
Akşama doğru da yemek yeriz. Mesela yemekten sonra yarım saat sonra yiyorum zaten ben onu.
Ya ben ne diyeceğim sana? İnsan iştahını kesiyor gibi ya, değil mi?
Aynen, bir şey yedirmek yedirttirmiyor yani. Yani sanki doymuş gibi karnı, tokmuş gibi.
Vallahi bende problem vardı mesela ee, şey ne anladı? Büyük tuvalet problemi falan, onu falan çözdü gibi ya.
Ya bir de zaten tuvalete çıktığın zaman büyük tuvaletine o sarı sarıyı komple çıkartıyorsun zaten. Şeyin üzerine döktüğün sarı komple sa- sarı oluyor yani. Büyük abdestin sarı renkte oluyor ya.
Vallahi sanki ben de biraz rahat. Benim kaçıncı gün bugün? Dördüncü gün mü? Beşinci gün mü? Altıncı gün mü bilmiyorum da ben de biraz rahatladım sanki Murat. Ya sanki farkı var, fark ediyorum onu. Öyle hissediyorum.
Tam noktayı belirleyemiyor muyuz?
Ama ben işte tuzu kesemedim.
Göbeğimdeki
Şeker bende çok yok da tuzu kesemiyorum anasını satayım. Acayip tuz yiyorum yani. Çok kızıyorum kendime.
ben vallahi şekeri kestim. Dün akşam hatta söylemesi salatalık yaptım. Normalde salatalığı tuzlu yerim ben. Kütür kütür. Tuzsuz yedim vallahi salatayı bile.
Ya ben işte tuzu, tuza bir alışsam acayip tuz yiyorum. Tansiyon da çok yüksek. Ama tuzu çözemiyorum. Nasıl çözemiyorum anlamadım ya. Ona çok kızıyorum alakalı.
Oynama telefonla.
Ama faydalı gelecek gibi geliyor bana. Yani devam etmemiz lazım gibi geliyor.
Vallahi ben e, hatta işte o, o dikkat ettim yararlı olduğunu f- fark edince zararını görmedim. Mesela söylüyorsun idrar konusunda devam to- yapma oynama. Devam to
Sen alacak mısın bir daha?
Aldım ben iki kutuda.
Ha öyle mi?
Tabii. Tam tam o- yani on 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 otuz bir aylık aldım ben.
Oğuz Bey'im saatine göre bayağı yaklaştık.
Bir aylık aldım.
Yani o o o on taneden iki tane kaldı şimdi. Toplamda yirmi iki tane var şu an elimde yani. yirmi iki gün daha içeceğim. yirmi iki gün sonra da sonra da belli olacak zaten Anya Konya. Oraya koyma, oraya koyma.
Bol su içmeye çalış.
Neden?
He?
Bol bol su iç, bol bol.
Ya su iç, içiyorum zaten. Ben normalde su içmem diyorum. Su iç, içiriyor beni zaten. Gün, günde rahat iki, iki litre, iki buçuk litre su içmeye başladım ben.
Evet, evet. Su çok faydalı.
Sus bir çocuk Murat abi.